Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Lavio'nun F R D yedi yüz elli modelini tanıtacağım. yedi yüz elli modeli Türkiye'ye iki şekilde giriş yaptı. Paslanmaz kasa ve eko model boyalı kasa olarak statik boyalı. Bu eko modeldir. Eko model üzerinde deneme yapacağız. Ama çalışma sistemleri, kontrol paneli her iki modelde de aynıdır. Biz makineye e, video çekmek için önden ısıttık. Böyle gel. Burada gördüğünüz buton bantın hız ayarıdır. On off butonumuz. Bantın hız ayarı. Bu rezidansın kontrolüdür. Rezidansları açtım. Burada görürsünüz zaten. Bu fan. Yani rezidanslar çalışırken sürekli hava verir. Rezidansların birbirine yapışmasını önler. Bunu ne zaman kullanırız? Atıyorum makineyi kullandık. Makinamız yüz doksan beş derecede. Makineyi kullandık. E, makineyi kapatacağız. Makineyi birden kapatmayacağız. Önce rezidansı kapatacağız. Daha sonra belli bir süre fan çalışacak ve makineyi soğutacak. Rezidansımızı açtım. Bantı yavaşlattım. Kontrol paneline gelelim. E, poşetinizin kalınlığına göre ısı verebilirsiniz. Biz şu an makineyi iki yüz dereceye ayarladık. Atıyorum poşetiniz incedir. Buradan set tuşuna basarsınız. Poşetiniz ince ise buradan bir ayar verebilirsiniz. Mesela şu an ben bu makineyi yüz yetmiş dereceye ayarladım. yüz doksan, yüz seksen, yüz yetmiş. Set yaparsınız, kaydeder. Biz iki yüz dereceye getirdik. Hem kalın deneyeceğiz, hem ince poşet deneyeceğiz. Denemesini yapacağız. yüz yetmiş, yüz doksan derecede deneyeceğiz. Set yaparız, kaydeder. Daha sonra banda gelelim. Bandımız bu şekildedir. Buradan altında, bandın altında iki tane vidası vardır. Vidaları çözersiniz. Bant ileri geri hareket eder. Bu şekilde ürününüze göre bantı açabilirsiniz. Şu an bantı açtım ben. Yeterince uzaklaştı. Bantı tam açtığımız zaman ölçümüze bakalım. Yani poşet uzunluğunuz otuz santime kadar olabilir. otuz santim idealdir. Onun dışında bantı bu vidaları gevşeterek, mesela bunu gevşet, gevşet, aşağı yukarı hareket ettirebilirsiniz ürününüze göre. Şu an yukarı kaldırdım. Banta bir eğim verdim gördüğünüz gibi. Bu ürününüze göre bunu yapabilirsiniz. Bizim poşetimiz biraz dar olduğu için poşetimizin ölçüsüne bakalım. yirmi altı santim olduğu için biraz bandı ileri alacağım. Bu şekilde. Bandı yanaştırdım.
Bu şekildedir. Yapıştırmamızı yapalım. iki yüz derecede olduğu için poşetimiz ince. Biraz hız vereceğiz banta ki e, rezistanslara yapışmasın, teflonlara yapışmasın. Hızlı yaptım bu şekilde. Makina iki yüz derecede olduğu için naylonumuz ince, ince olduğu için banta biraz hız verdim. Normal bir şekilde yapıştırdı. Ama biz bunu e, yavaş yapmış olsaydık, iki yüz derecede olduğu için bunu biz yavaş yapmış olsaydık bu şekilde tekrar gösteriyorum. Yani poşeti yüksek ısıda eritme şansı vardı. Hızlandıralım. Yani diğer poşet daha kalın bir poşet deniyoruz bu şekilde. Poşetimiz alaşımlı, daha kalın. Bandın hızını biraz yavaşlatıyoruz. Derecemiz iki yüz, poşetimiz kalın. Bu şekildedir. Yapıştırmasını da görüyorsunuz. Daha sonra bir ayarımız da burada vardır. Gelelim böyle. Poşeti nereden yapıştırsın? Mesela biz poşeti biraz e, uç kısımdan yapıştırdık. Siz bunu içeriden yapıştırmak isterseniz burada bir dayama aparatı vardır. Bu dayama aparatını yıldız tornavida yardımıyla içeri alırsınız. Şu an ben içeri aldım. Biraz daha iç kısımdan, poşetin iç kısmından yapıştırma yapacak. Şu an. Yani dayama kısmını geriye çektim. Tekrar deneyelim. Şu an uç kısımdan yapıştırma yaptım. Tekrar deniyorum. Yani yaklaşık bir iki santim kadar fark var. iki santim kadar içe aldım. Veya isteğinize göre uç kısımdan yapıştırabilirsiniz. Dediğim gibi modeller aynıdır. İki modelin hiçbir farkı yoktur. Çalışma prensibi aynıdır. Sadece kasa farkı vardır. Bu kasada elektrostatik boyalıdır. Yani tutulan bir modeldir. Sipariş vermek için e, sönmez endüstriyel nokta com'a girebilirsiniz. Sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı izleyebilirsiniz.